Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekeceğiz. Yüzümü ilk kez görüyorsunuz. <clears throat> Adım Kuzey. Biliyorsunuz ki. Şimdi burada 17-18 tane soru var. Buraya yazdım. Hepsini cevaplayacağım. Şimdi başlayalım. Öncelikle annem mi babam mı? Bu soruyu sormanıza gerek yok diye düşünüyorum ben kendim. Ben annemi seçiyorum. Babayı boş verin. Kayısı mı şeftali mi? İkinci soru. Kayısı mı şeftali mi? Ben yani şeftaliyi sadece meyve suyu, normal meyve sularını da severim. Kayısıyı da normal meyve suyunu da severim. Yemeği de severim yani. O yüzden kayısı. Üçüncü soru, İstanbul mu Antalya'da mı? Ben arkadaşlar Antalya'da oturuyorum. Ama İstanbul'u seçiyorum. Burası çok sıcak. Dördüncü sorumuz, kardeşin mi arkadaşın mı? Tabii ki kardeşim. Beşinci sorumuz, üzüm mü erik mi? Ben bunların ikisinin arasında kaldım. İkisi de çok güzel. Ama eriği daha fazla yiyorum ben. O yüzden eriği seçiyorum. Babam mı kardeşin mi? Ya burada kardeşimi seçiyorum ben. Wolf Team mı yoksa CSGO mu? Ben Wolf Team bir ara oynuyordum. Bayağı bağımlı yapmıştı. Çocuk oyununa dönüştü artık. Ben de CSGO'yu seçiyorum. Counter Strike 1.6 mı yoksa Zombie Rock mı? Zombie Rock'ı bilmediğim için yani Counter'ı da çok fazla sevmiyorum. Ben bunların arasında kaldım. Normalde Zombie Rock'ı bilmediğim için Counter'ı seçiyorum. Pizza mı hamburger mi? Ben pizzayı istediğim gibi yaparlarsa yerim. Hamburgeri çok dökülüyor diye ben pizzayı seçeceğim ya. İstediğim gibi yaparlarsa pizza. Çok akmayan bir hamburger olursa ikisi de diyeyim ben. Bu cevap veremeyeceğim. Çiğ köfte mi lahmacun mu? Bir ara çiğ köfte yemiyordum ben, lahmacun da hiç sevmiyorum. O yüzden ben çiğ köfteyi seçeceğim. Yemeye başladım artık tatlı. En iyi erkek arkadaşın mı yoksa bir günlük sevgilin mi? Yani arkadaş olsun. Çok uzun bir süre olsun yani. Bir günlük sevgiliyi kim ne yapar? İçecek kutusu giriyor. Salla geç. Bilgisayar mı PlayStation mı? Bunu sormanıza gerek yok. Ben PlayStation seçerim.
Babaannem mi anneannem mi? Anneannem tabii ki. Telefon mu? Bilgisayar mı? Tabii ki de telefon. Yani bilgisayarı da severim aslında. Bütün oyunlar ona indirilir de telefon daha kullanışlı ya. Son sorumuza geçiyoruz. Havuz mu? Deniz mi? Şimdi ben ikisinin arasında kaldım. Ama ben daha fazla havuz severim. Yani havuz severim ben ya. Evet arkadaşlar, sorularımız da burada bitti. Video <laughs> 5 dakikaya yakın oldu. 4 dakikalık bir video oldu. Sizi eğlendirebildiysem ne mutlu bana. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın ve paylaşmayı da unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Çok şey istedim biliyorum. Ama hoşça kalın.